Evet, maalesef yine ben. Bugün ne yapacağız? İkinci videomu çekeceğiz. Bir alkış. Bugün ben alkışlamayacağım. Bugün parantez içinde ilk videosunu iki dakika önce attım. Bu videoda küfür etmeyecek. Hadi bakayım. Bak küfür edecektim, kendimi zor tutuyorum. Şimdi bana bir tane oyun lazım. Şu oyun olsun. Çünkü küfür etmem lazım ya. Bir tane oyun lazım. Şimdi küfür et, etmeye çalışmayacağım. Sinir krizim var. Her an ananızı küfür edebilirim. Öyle bir lavukum ben.
Olha só minha ponto trilha, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha ponto treta, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai tomar rajadão, vai tomar só rajadão. Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção. Olha só minha ponto, ponto, treta, tu nunca atenção. Vai tomar rajadão, vai tomar só rajadão.
Rajadão, vai, vai tomar só rajadão, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Rajadão, vai, toma, rajadão, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca prestou atenção.
Olha só minha ponto trilha, tu nunca prestou atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão. Vai, toma, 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 vai, toma, rajadão.
Olha o bico do fuzil, tu nunca.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Elhamdülillah. Bu arada bir şey yiyorsanız gördüm. Nereden gördüğünü söyleme. Küfür edeceğim. Ama edemiyorum çünkü videonun konusu küfür etmeme challenge.
Bok. Şaka. Mandalina mı yazıyor? Evet, tamam. Şey tıpış tıpış yürüyeceğim yani abicim. Bak küfür edemedim, geğirdim, anladın mı? Çak. Çaktım, küfür oluyor mu olmuyor mu? Olmuyor galiba. Yok iki bin yirmi dört. Aa doğru. Bendeki beyin beyinse ne diyeyim? Şu yeni, yeni gelen evi araştıralım. Araştıramayalım. En üstüne gitmiş galiba. Şurada. Neyse basamıyoruz. Ya bana bir tane ev lazım, araştıracağım. Üf. Zaten şu evin kasasını bilmeyen yoktur. Bilmeyen yoksa da ne yapayım yani? Noob'dur. Niye şu ev premium gibi gözüküyor? Dağ başında su. Oğlum ben niye ev alamıyorum? Kendime son model yeni bir araba çıkartayım. Şuradan hızını elli beş yapayım. Son model yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağa çek sola çek. Neydi lan şarkı? Lan dedim. Bak lan küfür de değil, argı da değil. Gidin isterseniz araştırın. Çünkü yalan uyduruyorum. Selamun aleyküm. Allah'ın seven. No konuşma. Bok gibi avatar. Bok gibi avatar. Ciddi konuşacağım. Fena değil. Bok bir. Bu ne? Bok gibi. Ne oldu lan bu kıza?
Bok da bir küfür veya... Sen ne yapıyorsun burada? Avatara bak, çakal oldu çakal. Bak çakal dedim, çakal da küfür. Ben bu videoyu çekemeyeceğim galiba. Neyse bana bir tane kap... Neyse söylemeyeyim. Kapak fotoğrafı lazım. Onun için bana uygun bir tane yer lazım da. Oğlum ne diyor? Anladınız mı? Bakın. Neyse göstermeyeceğim, vazgeçtim. Kudur. Niye kuduruyorsunuz ki? Hmm. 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 Neyse şurada çekeyim bari. Şöyle. Hemen kendimizi pozisyon seçelim. Kapak fotoğrafı alalım. Hmm. Yok. Tespit ne alaka? Ne arıyor? Neyse. Bak yine küfür. O ne? Uy. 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 Aa! Bu ne? Hayata küstü, kenarda oturuyor gerçekten. Uy. Bu kız gerçek. Bu kız gerçekten. <laughs> Anladınız mı? Anladınız mı ne demek? Şöyle bir sikme. Bak küfür değil, argo da değil, sikme. Bakın sözümü tuttum ama ben bunda ne yapacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> Aa bu kon ne? <sighs> Nefesim yetmedi arkadaşlar. Pardon. Bana kız lazım. Kız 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 kız. Çok <laughs> ne bu? Olsun olsun gel göt o. Bak göt de argo değil. Anne ne söyleyeceğim? Lo dedi. Annenizi sikeyim. Yolla, yolla kaderim. Nasıl? Lulululululu. Yok mu sikeyim? Amına sikerim. Lo. Bu halinden de memnun. Oh. Sarılara bitmeyiz level C beş. Oh. İster misin? Gördüğünüz bizzat kendisi yaptı. Ben gidiyorum aga. Sikilmek is. Bak bu da küfür değil. Acil hasta doğum yapacak. <laughs> Acil. Ne? Şok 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 şok. Aa, burada R P dönüyor. Salam şok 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 şok. O o o o o o. Sana yapmayacağım. Ba Erkulanzım. Sana yapsam mı? Yapmayacağım. Oha erkek. Al gel. Gel gel. Gel bana lazımsın gel. Çık. İç. Şok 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 şok. Lan iç içe geçiyoruz. Evet tamam. Hmm. Ben bilmem.
Ama nasıl pozisyon? Aga. Şo şo. Yok yok, nerede? Şo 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 şo. Şo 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 şo. Nerede? Iy. Iy. Tamam, bu kadar yeter. Ne oluyor? <laughs> Şaka kanka. Şey diyeyim. Şok, şok, şok. Anladın mı? Yani burada A yazdım. A yazdım. Yüz tipimi görmeniz lazım da ben sesim geliyorsa yoruma A N K yazın. Ya da direkt boş verin. Al delta konumlanıyor. Deltalardan nefret ediyorum. Bu arada burada bunu basıp burada en aşağı inip poz yirmi sekize basarsanız buradan ne yazıyor? Neyse bana karıyı lazım. Oo. Halinden de memnun işte. Bir tek seni sikmedim. Sikmeyeceğim de. Çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Durun. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Koş. Tamam söyledim. Durun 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 durun. Sarılara bir. Durun.
Kimse görmeden. Bak şu güzel. Oo. Ye. Bu arada altımdaki pantolon, üstümde bir şey var. Bu arada altımdaki pantolon. YouTube yanlış anlama. Tamam. Eyvallah. Kralsın kanka. Lan Brookhaven niye böyle bir poz var? Bu, bu Türk mü? Maya. Kanka Özbekistanlıysa ben bir bok bilmiyorum. Çıktı. Senin baby. Göndereyim mi? Sallamaysa senin baby. Bu arada ona gitti. Alıcı. <laughs> Tamam. Bunlar nerede? Bunlar nerede şimdi bunlar? Şey. Nerede bir bakalım. İlk şuraya bakalım. Ay kız koş. Du, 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 du. F B open the door. Tamam ya, burada değiller.
Bu arada avatarım Sokon. Bu arada beni Brookhaven'da görürseniz benim avatarım bu benim klasik normal bu olabilir. Şöyle bir lavuk olabilir. Bir de şöyle bir lavuk olabilir. Beni video dışı görürsünüz. Bir de şöyle bir şey de olabilir. Çok nadir bunu da kullanıyorum. Boşmuş. Tamam. Tamam, ben genellikle video için bunu kullanıyorum. Zaten adı video için. Güzel bence. Ben normal bakon yapmak istedim. Sonra YouTuber olmaya karar verdim. Bunu da YouTube şeyim yaptım. Avatarım. Bu arada bu evde şey var. Eğer boyunuzu en küçük yaparsanız bir de buraya şöyle girebiliyordunuz. Şöyle girebiliyordunuz. Da helal olsun be. Buraya girmek çok zor ama böyle girebiliyordunuz. Hatırlıyorum. Burada kanalı daha yeni açtım ve hemen şurada sponsorluğum var. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlarım. Hemen şurada bir yerde sponsorluğum var. En güvenilir Robux'larınızı oradan da alabilirsiniz ve pa- pahalı da değil, ucuz. Yani bir tane Robux normalde doksan T L ise burada yetmiş beş, seksen, elli olabilir. Yani ismini unuttum. Star Games galiba, hatırlamıyorum çünkü. Onlar Robux almak istiyorsanız onlardan Robux alın. Yani elham, elhamdülillah ne alaka. Sağ olsunlar sponsor oldular. Ne diyeyim başka, sponsor oldular. Eyvallah diyelim yani. Siz de abone olun. Bakın abone olun. Abone. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Öksürdüm dedi.
Neyse. Abone ol. Bak çok basit ya. Gerçekten. Bir şey de kaybetmiyorsunuz. Ne olur ne olur ne olur olun. Hadi olun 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 olun. Bin abonede yüzümü gösteriyorum. Nasıl fikir? Bok gibi değil mi? Bak. Bak küfür etmedim, küfür etmedim, küfür etmedim. Hemen ciğerim yetmedi. Video kapanışı yapacağım. Gel beraber dans. Yapma, yapma evet. Bak. Ebenin dedim. C dedim. otuz bir mi? Alıcı star um, yüz elli üç bin dört yüz altı yüz dokuz. Aha. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ne yapacağımı çok iyi biliyorsunuz. Oo, işte bu be. İşte bu. Iy, ben neyim? Tövbe estağfurullah. Ay ben hiç öyle yapacak birisi miyim yani? Adam balkondan düştü. Ne oluyor buna? Ne oldu buna? Ne oldu buna? Ne oldu? Ne oldu buna? Ne oldu? Aa, videolara rezil oldunuz. Rezil oldunuz. YouTube'da yazayım mı? Rezil oldunuz. Rezil oldu. Neyse yazmayacağım. Ayıp olur. Oğlum ne istiyor? Benim kaldırıp götürmemi mi istiyor? Ne, ne istiyor ab? Ne olsun istiyor? A P. A P diyor. Ne olsun istiyorsun ab? Ne olsun istiyorsun ab yani. Ne ist? Amına koyayım beni bırak. Hayır. Kimse görmedi, kimse görmedi, kimse görmedi.
Kimse görmedi. Neyse video kapanışı yapalım. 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 Oğlum adam beyaz ışığı görmemiş. Beyaz ışık adam görmüşüm. Paramız olmadığı için maalesef scooter'la, scooter'la gidiyoruz. Beyaz ışığı değil, beyaz ışık adamı görmüş lan. Nasıl mezar? Dur. Tamam evet. Abi, abi çıkamıyorum. Abi beyaz ışığı gördüm. Neyse videomuzu bitirelim. Ama nerede bitireceğimi bilmiyorum. Videoyu bitiremiyorum. Yardım edin. Yardım edin. Neyse geniş açıyla mı bitireyim? Ne yapayım? Hmm. Şöyle. Evet böyle. Şöyle. Böyle. Yapalım. Sonra niye alalım kayda. Oha lan zoom'a bak. Aman ya. Kız nerede? A- anne sevgilim nerede? Yeter am. Koş koş. Din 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 din. Din din din. Nerede? Lan dur çakal gel. Gel işimiz var. Evet. Gel. Heh. Şöyle. Şöyle. Abicim oyun. Neyse ben kendim yapayım. Yani. Arkadaşım yok aga be. Neyse bir videom aşkım çok pardon don. Neyse. Ne diyeyim? Ne yapayım?
Again, I used to love.
Ben acı.
Meet me on the floor tonight. Show me how to move like the water. In between the dancing lights. Be mine, be mine.
Oy. Oy.
As
Baksana.
Meet me on the floor tonight. Show me how to move like the water.
Ne güzel gözüküyor.
In between the dancing lights.
Bilmiyorum.
Be